Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaannemin evini tanıtıyorsunuz. Arkamda bir şöyle gösteriyorum size. Kapı. Bakın şöyle bir kapı. Şöyle yarısı böyle işte kareli mareli. Nereden başlayalım? Salondan. Salon arkadaşlar. Şöyle göstermek zorundayım. Çünkü şu terlikleri giyerek giy gireceğim. Salon böyle arkadaşlar. Böyle bir şey. Şurada bir televizyon. Şöyle bir koltuk. Arkadaşlar burada zor gösteriyorum. Bu videoyu lütfen beğenin. Burada çok zor gösteriyorum. Bir de dondurma şeyi yok bu tablette. Şöyle koltuk göstereyim ben böyle. Sizin evinizde vardır böyle şey, ikili koltuklar işte falan. Te televizyon var. Tamam arkadaşlar. Şimdi nereye gezelim? Siz bana söyleyin çünkü ilk ben, bir siz bir ben gideceğiz. Banyo. İyi peki. Ama bir dakika. Benim gizli yerim ışığı açacağım. Arkadaşlar. Banyo. Şöyle tuvalet. Arkadaşlar şöyle yakından göstermeyeyim. Böyle tuvalet var. Evet, sizin evinizde vardı tuvalet. Böyle bir musluk. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bu burada, burada bir balon var çünkü çok sıçrıyor, o yüzden böyle akıyor. Arkadaşlar burada sizin komodinleriniz vardı. Çamaşır makinesi üstü böyle bir şeyler olur. Ne oldu? Video çekiyorum kanalıma.
Ay çekme babaanne.
Kanal Koymayacağım, koymayacağım.
Koyma.
Arkadaşlar <laughs> burası mutfak, içinde babaannem var şu an. Kahvaltı yapıyor. Çek, çektim. Arkadaşlar burada babaannemin odası var. Orası özel bir yer, burası da. Burası özelsiz bir yer. Halamın odası. Bir sürü tablo var. Yatak böyle <laughs> falan bir şey. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.